Bir zamanlar yemyeşil bir köyde yaşayan Ali adında küçük bir çocuk vardı. Ali her sabah erkenden kalkar, annesiyle birlikte namaz kılar ve ardından komşuları Ayşe teyzeye yardım etmeye giderdi. Ayşe teyze yaşlı ve hastaydı, bahçesiyle ilgilenmekte zorlanıyordu. Ali, Ayşe teyzenin çiçeklerini sular, sebzelerini toplar ve ona yiyecekler götürürdü. Bir gün Ali pazardan dönerken yolda düşürdüğü elmalarını gören bir dilenci çocukla karşılaştı. Elmalarından birini ona uzattı ve "Al kardeş, afiyetle ye. Allah bize her zaman rızkımızı verir, yeter ki sabırlı olalım ve paylaşmayı bilelim," dedi. O günden sonra Ali, köydeki herkes tarafından sevilen, dürüst ve yardımsever bir çocuk olarak tanındı. Çünkü Ali her zaman Allah'ın rızasını kazanmak için çabalar ve bilirdi ki en güzel hediye başkalarına yapılan iyiliktir. Unutmayın çocuklar, iyilik yapmak, sabırlı olmak ve paylaşmak bizleri Allah'a daha çok yaklaştırır ve kalplerimizi güzelleştirir. Unutmayın çocuklar, iyilik yapmak, sabırlı olmak ve paylaşmak bizleri Allah'a daha çok yaklaştırır ve kalplerimizi güzelleştirir.